Biz e, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak tabii ilimizde e, dediğimiz gibi tarım arazilerimizin fazlalığı ancak kıraç alanlarında fazlalığı nedeniyle özellikle e, iklim şartlarına en uygun, kurak şartlarda en fazla ürün elde edebilecek çeşitleri e, ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Tabii çiftçilerimizin e, bir yıl boyunca bekliyorlar. E, bir yıl boyunca bekledikleri için sonucunda olumlu manada almaları için e, özellikle birim alandan daha fazla elde edilen ve daha fazla gelir getirici ürünleri e, geliştirmeye çalışıyoruz. Bu konuda da özellikle iyi bir e, arpa ve buğday üreticisi il olarak biz de e, özellikle kurak şartlara dayanıklı ve kurak şartlarda en fazla verim veren çeşidi tespit etmeye çalışıyoruz. Bu konuda da e, birçok ilçemizde biz e, araştırma enstitülerimizle birlikte özellikle arpa ve buğday çeşitlerinde yöremize en uygun çeşidi, kurak şartlarda en çok verim elde eden çeşidi e, tespit etmeye çalıştık. Özellikle e, biraz önce dediğiniz gibi Altındane buğday çeşidini e, Mucur ilçemizde sekiz dekarlık bir alanda denemiş olduk. Yine e, Boztepe ilçemizde e, yirmi dört e, buğday çeşidi, e, on dört de arpa çeşidi, yine merkez ilçede on bir tane arpa ve buğday çeşidi, yine Kaman ilçemizde de on bir tane arpa ve buğday çeşidinin denemelerini gerçekleştirmiş olduk. Tabii bu ürünlerin de e, biz e, has, e, ekimden hasat dönemine kadar aynı şartlarda, aynı gübre kullanarak, aynı miktarda yabancı ot ilacı kullanarak e, aynı şartlarda yarıştırdık bu ürünleri ve bu şartlarda, eşit şartlarda hangi ürünün daha çok verim, e, verim elde etmeye, e, verim oluşturduğunu e, tespit etmeye çalıştık. Bu konuda da Mucur ilçemizde Altındane buğday çeşidini e, denemesini gerçekleştirdik. Dediğim gibi sekiz dekarlık bir alanda e, bu ekimi gerçekleştirdik. Hasadını da arkadaşlarımız bizzat takip ettiler. Biz e, Altındane buğday çeşidini denediğimiz tarlada e, kış ve e, bahar dönemindeki yağışlar çok uygun olmasına rağmen özellikle o bölgede bir kum fırtınası hadisesi yaşanmıştı. Ona rağmen e, biz e, bu çeşitten e, bir sulamayla yaklaşık altı yüz kilogramlık bir verim elde etmiş olduk. E, bu özellikle e, Konya bölgesinde bu çeşidin denemesi de gerçekleşmişti. E, iki suyla, iki sulamayla birlikte taban bir arazide yaklaşık e, dokuz yüz bin kilogram civarında bir verim elde etmiş oldular. Tabii e, önerebileceğimiz bir çeşit ancak tek dezavantaj olacak bir nokta biraz soğuğa dayanıklılık noktasında e, biraz daha soğuğa dayanıklı değil. E, onun dışında bir sulamayla eğer e, kum fırtınası hadisesiyle yaşanmış olmasaydı bu ürünümüzde Kırşehir şartlarında e, bir sulamayla birlikte yaklaşık e, yedi yüz sekiz yüz kilogramlık bir verime ulaşmış olacaktı. E, dediğimiz gibi tek e, handikap olan unsur e, biraz soğuğa dayanıklı e, çeşit değil. E, tabii biz diğer ilçelerimize de Yapmış olduğumuz verim kontrollerinde de buna yakın, bundan daha fazla elde edecek, ürün elde edecek tespitlerimizi, hasat tespitlerimizi gerçekleştirdik. Tabii çok verimli çeşitlerimiz var. Bunda çiftçilerimizin bilgisini sunmuş olacağız. Hangi çeşidin ilimiz şartlarında daha çok kuraklığa dayanıklı olduğunu ve kurak şartlarda da birim alandan en fazla ürün elde eden çeşidi tespit etmiş olduk. Bunu da çiftçilerimizin bilgisine sunmuş olacağız ve ilimizde tek amacımız dediğimiz gibi birim alandan en fazla ürün elde etmek ve çiftçilerimizin refah seviyesini artırmak.